Kaç kez senaryosu ve sahneleri sızdırılan Yalı Çapkını dizisinin yeni bölüm senaryosu da sızdırıldı. Yeni bölümde seyircileri şok bir sahne bekliyor. Sosyal medyada ortaya çıkan görüntülere göre Seyran'ı almak için Kazım'ın evine kadar gelip red yanıtını alan Ferit, yani Mert Ramazan Demir, Seyran'ı Afra Saraçoğlu'yu kaçırıyor daha evine. Yeni bölümde şok eden bir sahne bizi bekliyor arkadaşlar. Bu sahnenin son sahnelerinde verilmesi düşünüyorum arkadaşlar. Son sahnede yayınlanacak bu sahne diye düşünüyorum. Sizler de dizinin yeni bölümden beklentileriniz nelerdir? Yorum kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm paylaşımlarımızdan anında haberdar olursunuz. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.